Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle okuyacağımız kitabımızın ismi Küçük Azimli Nokta. Pes etmemek üzerine bir hikaye. Hazırsanız başlıyoruz. Merhaba, ben Küçük Azimli Nokta. Size zor durumlarla başa çıkmayı öğretmeye geldim. Ee, azim ne demek? Azim, elinden gelenin en iyisini yapmak ve şartlar zorlaştığında bile denemeye devam etmektir. Ayrıca başladığın işleri bitirmeni sağlar. Zorlu durumlarda azmettiğiniz zaman azimli noktanız büyür. Azimli noktanız ne kadar büyürse çabalarınızın sonucunu hemen görmediğiniz zamanlarda denemeye devam etmeniz o kadar kolaylaşacaktır. Bazen bir şeyi doğru yapmak için zamana ve pratiğe ihtiyacın vardır. Sabır azimli noktayı büyütür. Yapmaya çalıştığın şeyi başarmak için bazen tek yapman gereken kendine inanmaktır. Kendi kendine olumlu sözler söyleyebilir, yapabilirim diyebilirsin. Ee, yapabilirim, başarabilirim. Özgüven azimli noktanı büyütür. Başarabilirim. <gasps> Başardım. Bir işe başlamadan önce onu başardığını hayal etmeyi dene. Bu sayede başarmak için gerekli olan bakış açısına sahip olacaksın. İyimserlik azimli noktayı büyütür. Bazen yeni denediğin şeylerin umduğun gibi sonuçlanmaması seni korkutabilir. Ama yeniden ayağa kalkmak ve bir kez daha denemek sana galip gelme şansını verir. Cesaret azimli noktanı büyütür. Tek boynuzlu atımı bulamıyorum. Bir eşyayı kaybettiğini sandığında çileden çıkman çok kolaydır. Öfkeli noktanı sakinleştirmeyi ve kaybettiğin eşyayı en son nereye koyduğunu hatırlamayı dene. Huzurlu olmak azimli noktanı büyütür. Başarı her zaman çabuk elde edilmez. Bir şeyi başarmak genellikle birkaç denemede mümkün olur. Hedefine ulaşman için alışılmış kalıpların dışında düşünmen gerekebilir. Ee, bu karton niye bu kadar ıslanıyor? Ne eklesem acaba? Yaratıcılık azimli noktanı büyütür. Sana verilen geri bildirimleri can kulağıyla dinlemek, geliştirmen gereken şeyleri öğrenmen için mükemmel bir fırsattır. Bir sonraki denemende şansını artıracaktır. Takıma giremediğin için üzgünüm. Seneye yapılacak seçmelere kadar top sürmeye çalışman iyi olacak.
Çalışmana yardımcı olabilirim. Teşekkürler. Takım çalışması azimli noktanı büyütür. Bir yeteneğin olsa da onu geliştirmek için çalışmaya devam etmen gerekebilir. Kararlılık azimli noktanı büyütür. Birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme, dördüncü deneme, beşinci deneme, altıncı deneme ve sonuç. Şah mat. Yenildikten sonra yeniden denemek zordur. Her yenilgiyi bir öğrenme fırsatı olarak görmeyi dene. Şah mat. Olumlu bakış açısı azimli noktanı büyütür. Bunu yapmanın birden çok yolu olabilir. Bu yüzden tüm olasılıkları gözden geçirmek önemlidir. Belki de mavi bloğu en alta koymayı denemeliyim. Problem çözmek azimli noktanı büyütür. Denemeye devam ettiğinizde neler öğrenebildiğinizi umarım görebilmişsinizdir. Gelecek sefer pes etmeyi düşündüğünüzde azimli noktanızı büyütme yolları aklınıza gelsin. Hikayemiz burada sona eriyor çocuklar. Hoşça kalın.